Gazeteci Güngör Yavuzaslan'la konuşacağız. Şimdi hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Öncelikle şunu bir sormak istiyorum, merak ediyorum. Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın üçüncü hedefler uzak dursun derken ki uyarısı kimi? Amerika Birleşik Devletleri'ni kastederek mi yaptı?
Elbette, çünkü özellikle Suriye'de baktığımızda terör örgütü PKK'nın yakın lokasyonu kullandığı bölgelerde Amerikan askerleri ya bir nokta ya bir karargah ya da üst olarak gösteriyor. Bu da haritamızda baktığımız üzere şu sarı olarak gösteren bölgeler terör örgütünün alan kontrolü gerçekleştirir bölgelerde %80, %90 oranında ABD askerlerinin kamp var. Örneğin bir örnek vereyim. Haseke ki terör örgütünün bir merkez olarak kullandığı bölgelerden biri. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin askerleri var. Şimdi Hakan Fidan, Sayın Dışişleri Bakanı Suriye ve Irak'ı kastetti ve altyapı dedi. Enerji tesisleri, yani petrol ve doğalgazı. Bunları niçin söyledi? Bunlar PKK'nın kullandığı altyapılar. Altını çizerek belirtmek istiyorum. Bir örnek vereyim.
PKK, YPG'nin kontrolündeki petrol kuyuları mı?
Petrol kuyuları artı tesisler, köprüler, Esad'dan kalan, rejimden kalan askeri üsler. Örneğin Fırat'ın doğusundaki en büyük kent olan Rakka'dan örnek veriyor.
Evet.
Rakka. Burada mesela biraz sonra petrolü anlatacağız. Burada Esad yönetiminden kalan askeri tesisler, kamplar var ve şu anda terör örgütü kullanıyor. Havaalanları var bazı. Bazı havaalanları var. Ama enerji dediği için ve petrol de dünyada önemli olduğu için Haseke ve bu Deir hattında yoğun olarak şu hatta bulunuyor petrol sahaları. Buralar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olağan hedefine giriyor. Önceden de vuruldu. Hafızalarımızı tanıdığım Pençe Kılıç Hava Harekatı gerçekleştirmişti Irak ve Suriye. O zaman da bu tesisler vuruldu. Şunu yapabilir Türkiye. Başlığımız petrol olduğu için söyleyeyim. Belki kuyuları direkt vurmayabilir. Yani bir ülkenin sonuçta Suriye'nin kendi rezervi. Ama tesisleri vurabilir. Örneğin Haseke hattından buradan ham petrol tankerlerle Rakka hattına taşınıyor. Buradaki tankerleri vurabilir. Vurabilir. Bu tankerlerin toplandığı bölgeleri vurabilir. Ya da terör örgütünün mesela Deir hattında ki burada aşiretlerinde kaç günden kaç aydan beri hareketlenmeleri var. Yani yoğun olarak bu hatlarda çatışma oldu. Deir hattındaki petrol depolama tesislerini vurabilir. Doğalgaz tesislerini vurabilir. Bunun sebebi de şu: terör örgütü Suriye PKK'sı burada yaptığı petrol ticaretinden gelir elde ediyor. Gelir ve bunu terörün finansmanında kullanıyor. Masada bu defaatle Amerika Birleşik Devletleri'nde bu konuda uyarıldı. Çok ilginç bir şey.
Nedir ilginç olan?
Esad Çin'e gitti ve Çin televizyonunda ilk defa Suriye'nin doğusunda petrolümüzü teröristler Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte çalıyor. Aynen şunu görüyor. Teröristler. İlk defa terör örgütüne karşı bu kadar yüksek perdeden pek ağzından terörist lafını duymuyorduk.
Bunu şöyle okuyabilir miyiz? Şimdi Türkiye ile Esad, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Esad bir görüşme gerçekleştirir mi, gerçekleştirmez mi sorusunu soruyorduk uzun bir süredir.
Kapı araladı artık, yeşil ışık yaktı. Esad da aynı şekilde Türkiye ile aynı pencereden bakıyor diye.
Esad tam yeşil ışık değil de turuncu. Yani kontrollü sarı gibi bir ışık yakıyor. Bunun söylemesinin sebebi Esad ekonomisi çok kötü durumda. Terör örgütü PKK çok ilginç bir şekilde buradan elde ettiği ham petrolü parayla Şam'a satıyor. Yani rejim bugün kendi petrolünü terör örgütünden parayla almak zorunda. Bir de diğeri tahıl. Burası Fırat Havzası olduğu için Suriye'nin %80 tahıl üretimi bu bölgede. Yani PKK su kaynaklarına bakın. Su kaynaklarına, petrol kaynaklarına ve tahıl bölgelerine. Çünkü Suriye'nin
Şimdi bu bölge çok önemli. Birçok kaynak. Sadece bunu petrol dersek sınırlandırmış oluruz.
tabii.
Su, tahıl, petrol kuyularının olduğu alanlardan ve bunları PKK, YPG'nin yönetiminde olan alanlar olduğunu söylüyoruz.
Bölgeler tabii. Evet.
Şimdi Türkiye son bu Ankara'daki saldırı girişimi sonrası 72 saatte çok önemli 3 hava harekatı gerçekleştirdi Irak'a.
Evet.
Aynı şekilde kapasitesi olan güçlü bir Türk Silahlı Kuvvetleri ordusuna sahip bir ülkeden söz ediyoruz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da yapmış olduğu açıklamadan yola çıkacak olursak Sayın Yavuzaslan, Türkiye hangi hedefleri vurur? Vurması tahmin ediliyor.
Heseke terör örgütünün yoğun olarak olduğu. Şurada haritada Kamışlı hattı var. Nusaybi'nin karşısında bulunan terör örgütün. Ama daha çok Menbiç hattı. Yukarıda Ayn Arap. Şu şeyi de anlatayım. Bu yeşil çizgi Türkiye'nin oluşturmak istediği 30-32 kilometre güvenlik alanı. Şu anda Azez, Jarablus, Tel Abyad ve Resulayn Türk Silahlı Kuvvetleri destekli Suriye Milli Ordusu. Aynı Afrin. Bu oluşturma. Bunun bu yeşil koridorun içi ana hedef olabilir. Ne var burada? İşte Kamışlı dediğimiz gibi yukarıda bu var. Ama Ayn Arap, çünkü terör örgütünün burada ciddi bir faaliyeti var. Ve Tel Rıfat hattı. Tel Rıfat. Elbap'ta zaten Azez'de Suriye Milli Ordusu var. Buralar olağan hedef olabilir. Şimdi sahaya baktığımızda Hakan Fidan'ın açıklaması ilk defa bu kadar net. Üçüncü taraflar dendi. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne bunu atlamayalım, Rusya Federasyonu'nda dahil. Çünkü Tel Rifat'ta Rusya Federasyonu var. Üçüncü taraflar başta ABD, aynı zamanda rejim. Türkiye'de konuşulmayan bir şey var. Diğer bir üçüncü İran. Suriye içinde en fazla üçüncü güç eleman bulunan İran. Bu haritanın gördü.
Rusya,
Rusya Federasyonu.
şimdi sadece Amerika Birleşik Devletleri demeyelim değil mi?
Hayır. Tabii ama ana olarak o. Şimdi en çok o faaliyet gösterdiği için, örgütü eğittiği için birinci o. Ama ikinci ve üçüncü olarak sayacağımız Rusya Federasyonu, İran ve rejim. Bunu nereden söylüyoruz?
Aslında ucunu açık bırakmasının sebebi kim üstüne alınıyorsa alınsın anlamında.
Şu hale geldi. Bu İçişleri Bakanlığı'ndan sonra yaptıkları saldırıdan sonra Kandil terör örgütü elebaşları çok Ne diyelim, yüksek perdeden terör diliyle konuşmaya başladılar. İstediğimiz hedefi vurabiliriz diyorlar. Bu çok, biz İçişleri Bakanlığı'na diyor mesaj verdik diyorlar. Verdiler. Bu devlete bir tehdit demek. Tehdit dili demek. Bu tehdit diline devletin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan gibi bir isimin cevap vermesi adeta fincancı katırlarını ürküttü. Şu anda ABD güvenlik güçlerinin, İran'ın rejimi bir Türkiye ne yapacak diyorlar. Soru bu. Türkiye büyük bir kara harekatı mı gerçekleştirecek? Yoksa havadan mı vuracak? Ya da Suriye Milli Ordusu'nu mu harekete geçirecek? Yani çok bir şekilde güvenlik şekilde düşünmeye başladılar. Ama Irak'a yaptığı operasyonlarla şimdi 22 nokta, 30 noktayı nokta nokta vuruyor. Türkiye diyor ki buradaki mesajı, bu Sincar'ı da atlamamak gerekir. Çünkü Hakan Fidan Irak ve Suriye'de de. Türkiye burada diyor ki, burada da 300 tane noktam vardı, empati yapıyorum benim hedefimde olan. Ben diyor Irak zor, dağlık bir coğrafyada 22-30 noktayı 45 dakikada pasifize edebiliyorsam siz dümdüz arazidesiniz. Gözümün önündesiniz. Ben burayı da 2,5 saatte yerle bir ederim diyor. Üçüncü taraflara çekilin diyor. Yani askeri literatürde stratejik bir şey, örnek vereyim. Haseka'dan, Şehde'den, Deir Zor'dan, El Ömer petrol sahasından Johnny'lerinize, Tony'lerinize, Antoine'larınıza kim varsa çekin vuracağım diyor.
O zaman bu açık bir dille, aslında diplomatik bir dille kullandı Sayın Hakan Fidan.
Tabii. Tabii. Kibarca ki, ama ben her zaman Suriye açıklaması bu konularda Türkiye'nin yaptığı açıklamada Şam'a bakarım.
Kibarca ama alt mesajı tehdit.
Çok iyi bir yerden sordunuz. Esad son yıllarda yumuşak gidiyor. Eskiden Türkiye böyle bir şey yaptığında egemenliğimize kastediyor. Türkiye bunu yapmasın, Şam sessiz. Çünkü Türkiye'nin yaptığı her harekat Esad'ın elini rahatlatıyor. Bizim bu yaptığımız hava harekatlarından sonra Türkiye'nin Pençe Kılıç operasyonundan birçok köye Esad askerleri girdi.
Ya şunu böyle okuyabilir miyiz Sayın Yavuzaslan? Şimdi biz bunu söylüyoruz. O koruduğunuz terör örgütü PKK, YPG, bunu Avrupa için de aynı şekilde söylüyoruz.
Evet, çok doğru.
Geçtiğimiz yıllarda Avrupa'nın göbeğinde eylemler yaptılar. Çok sert eylemler yaptılar. Hatta mühimmat desteği sağlayan ülkelerin kendi şehirlerinde, göbeklerinde oldu ve Sayın Cumhurbaşkanı buradan sert ifadeyle de aynı şekilde uyardı. O koruduğunuz terör grupları, STK'lar sizin şehir göbeklerinizde ortasında bakın nasıl eylemler yapıyor, yakıp yıkıyorlar diye.
Evet. Evet.
Şimdi artık Esad o koruduğu PKK, YPG'nin aynı şekilde rahatsızlığını mı hissediyor?
Tabii ekonomisini mahvetti.
Terör aslında herkese terör değil mi? Terör.
Terör ve Şam'ın ekonomisini çökertti. Su kaynaklarını, tahılı ve petrolü kontrol eden bir terör örgütü Şam'ı yerle bir etti. Esad parasız. Ve iç savaş içinde savaşan bir ülke. Savaş ve şu anda Çin'e gitmesinin ana nedeni de bu. Nedeni bu. Zaten Türkiye Esad'a Şam'a masaya gelerek bir çıkış yolu verdi. Biliyorsunuz Moskova görüşmeleri oldu. Gel dedi masada bunu konuşalım. Ben dedi güvenlik için buradayım. Ben sınır güvenliğimi ve teröristlere, terör örgütüne pasifize etme. Gel bunu birlikte yapalım dedi. Yol haritası. İki yer bak Rusya Federasyonu tamam dedi. Yeşil ışık. İki.
Birincisi Tahran, İran ve Şam buna kabul etmedi. Bu süreci şimdi Türkiye kendi kuyruğunu kesecek. Hani bir gece ansızın gelebiliriz, artık bu operasyonların ana sloganı oldu. Ben Yaşar Güler, Savunma Bakanımız çok az konuşuyor. Ama ilk defa göreve başladığından beri ilk defa kulaklarından bu şarkıyı eksik etmesin dedi. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bu operasyonlar sürekli olacak. Benim gördüğüm asker uzmanların alana girmeden hem Irak hem Suriye'de terör örgütünü hareket ettirmek istemiyorlar. Bakın her gün vuruluyor. Mağaralardan çıkartamıyorlar. SİHA'lar havada. Bu şekilde devam edecek.
Yani şunu mu söylemek istiyorsunuz?
Çünkü şu
5. harekat görmesek de göz açtırtmayacaklar.
havada.
Zaten 5. harekata
Eninde sonunda olacak. Yani Amerika Birleşik Devletleri burada terör örgütünü pasifize etmeni, ana kitlesini koruduğu için Türkiye bunu yapacak. Şimdi kaç günden beri ben bunu çok önemsiyorum. Türkiye yapamaz diye yorumlar yapılıyor. Bu gerçekten afaki. Tel Abyad ve Resulayn'a girdiğimizde de ABD'liler vardı.
dış basından mı? Bunu dış basından mı takip?
Dış basından var. Bazı Türkiye'de yorumcular da bu şekilde yorum yapıyor. Biz buraya ABD'ye rağmen girdik. Buraya Rusya'ya rağmen girdik. Azez'e ABD'ye rağmen girdik. Afrin'e ABD'ye rağmen gittik. PKK'nın Suriye'de en güçlü olduğu yer Afrin'de. Söyleyeyim bize. Zeytin Dalı Harekatı'nda Afrin'i yerle bir ettik. Burada Türkiye çok güçlü. Bir de atlanan bir şey var. Geldiğimiz an itibariyle Suriye Milli Ordusu var. Eskiden sahada Türkiye'nin eğitimli işte Hamza Tümeni gibi, Süleyman Şah gibi bir sürü var. Bazılarının komutanları da Türkmenlerden çekiyor.
Evet.
Türkmen. Onlar da bu bölgelerine kendi köylerine geri dönmek istiyorlar. Bir de PKK'yı en ciddi anlamda sıkıştıran Arap aşiretleri. Hala PKK'ya karşı başkaldırıları ve kendi mücadele devam. Türkiye'de bunu destekliyor. Hakan Fidan uluslararası arenada karşılığı olan bir aktör. İstihbarat Başkanı Dışişleri bu açıklaması gerçekten birinci gündem oldu. Üçüncü taraflara uyarması şu var. Diyorlar Türkiye bu harekatı yapacak.
Peki.
Petrolün vurulması, yani petrol tesislerinin vurulması PKK'nın gelirinin eksik etmesi lazım. PKK militanlarına para veriyor. Yani onlara terör yaptırması için para veriyor. Ben belki geniş çaplı bir kara harekatının zamanlaması Ankara'daki karar vericiler verir ama hava harekatlarının devam edeceğini düşünüyorum.
Devam edeceğini düşünüyorsunuz. Peki çok teşekkür ederiz. Güngör Yavuzaslan gazeteci değerli bilgilerini aktardı. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz.